Gerçekler zamanı. Gizemli bir konuşmamın ardından. Günlerdir bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu. Sessiz ama derinden bir şeyler yaşanıyordu. Garan her ne kadar tersini söylese de, onun da bir şeyler sakladığından emindi. Belki de gerçeği gizlemek için böyle davranıyordu. Ama şimdi gidip sorsa, eminim ikisi de inkar ederdi. O yüzden kimseye çaktırmadan, kendi kendine öğrenmeliydi ne olup bittiğini. Abi, endişelenecek bir şey yok, dedi yanındaki. Diyelim ki şüphelendiler. Olsun, diye cevap verdi kararlı bir sesle. Gerekli açıklamayı yaparım zaten. Ama zamanı gelene kadar hiç kimseye bir şey fark ettirmeyelim. Tamam. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Ama içindeki huzursuzluk dinmiyordu. Hayır, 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 dedi kendine panikle. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım benimle ilgili? Ne yapacağım ben şimdi ya? Bir anda alkışlar duyuldu. O sırada bir ses. Bu sürpriz bana mı? Ne sürprizi? Diye sordu şaşkınlıkla. Gidince görürsün, dedi diğer kişi gizemli bir gülümsemeyle. Hadi gel. Ama o sırada daha önemli bir mesele vardı. Oğlu ona yaklaşarak ciddiyetle konuştu. Anne, konuşmamız lazım. Canım, sonra konuşsak olmaz mı? Şimdi hiç sırası değil. Aksine, tam da sırası. Gerçekler, daha fazla geç olmadan ortaya çıkmalı. Bir yılana daha, bir ihanete daha tahammülüm kalmadı.